Bilgiyle, sezgiyle, güçle. Yükselen Kadın başlıyor. Merhaba, ben Yükselen Kadın. Yeni bölüme hoş geldin. Geçen hafta feminen enerjiyi konuştuk. Feminen enerjinin nasıl yanlış anlatıldığını, bilimin bu konuda neler dediğini, ilişkide, işte, yaşamda nasıl yaşandığını konuşmuştuk. Bugün ise bir adım ileriye gidiyoruz. Feminist olmak ne demek? Ve bunun feminen enerjiyle ilişkisi ne? Sosyal medyada sıkça duyuyoruz. Ben feministim. Kadın hakları. Ama gerçekten feminist olmak ne anlama geliyor? Her kadın bu kavramın arkasındaki gerçek anlamı bilerek mi hareket ediyor? Yoksa bu terim bazen kendi psikolojisine zarar veren bir kılıfa dönüşüyor mu? 2025-26 dünyası bunun neresinde duruyor? Bu kavram toplumları, bireyleri, ilişkileri iyiye mi götürüyor yoksa ters etki mi yaratıyor? Ve son olarak feminenliğin zıttı nedir? Bilim bu konuda ne diyor? Kadın biyolojisi ve psikolojisi açısından katkıları ve zararları nelerdir? Hazırsan başlıyoruz. Feminist olmak çoğu zaman birkaç kelimeyle indirgenir. Kadın hakları savunucusu olarak. Ama feminizm sadece bu kadar basit değil. Feminist düşünce, sosyal, politik ve ekonomik eşitlik için ortaya çıkan bir ideolojidir. Feminist hareketin kökenleri 19. yüzyılda oy hakkı hareketi olarak başlamış, 20. yüzyılda kadın işgücü ve eşit haklarla devam etmiş, 60'larda ve 70'lerde radikal feminizm. Günümüzde de interseksiyonel feminizm ve bilimsel literatürlerde feminizm, kadınların eşit yurttaş haklarına sahip olması, kadınlara yönelik sistemin baskınlarının kaldırılması, yapısal eşitsizliklerinin sorgulanmasıdır. Bu sadece bir slogan değildir. Bu yapısal analiz ve dönüşüm demektir. Peki, Dünya Bankası, UN Women ve WHO gibi kurumların raporlarına bir göz atmak istiyorum. Eğitim eşitliği konusunda kız çocuklarının okula devam oranı birçok ülkede %90'ı aşmış vaziyette. Fakat STEM alanında kadın oranı hala çok düşük. İş gücüne katılım kısmına bakacak olursak küresel kadın iş gücüne katılım %48. Erkeklerde ise %65. Ücret eşitliği konusuna bakacak olursak ortalama kadın erkek ücret farkı 20 ila 30.
yüzdesi arasında değişiyor. Şiddet ve sağlık açısından bakacak olursak, dünya genelinde kadınların önemli bir yüzdesi yaşamlarında fiziksel ve psikolojik şiddet bildiriyor. Üreme sağlığını hizmetlere erişiminde ise ülkeler arasında ciddi farklar gösteriyor. Bu rakamlar gösteriyor ki feminist mücadele sadece teoride değil, hala çok somut alanlarda devam ediyor. Peki feminist olmak ve psikolojik etkileri. Birçok kadın feminizmi bireysel özgürlük, güçlenme, özerklik olarak algılıyor. Bu algı psikolojide öz yeterlilik, özdeğer ve kontrol algısı ile ilişkilidir. Ama feminist kimlik aynı zamanda bireysel yükümlülük, toplumsal sorumluluk, bazı psikolojik tetikleyicileri de beraberinde getirir. Bazı kadınlar için sürekli adalet arayışı, dünyayı düzeltme baskısı ve kendi değerini toplumsal kriterlerde ölçme, bunlar yüksek stresi tetikliyor. Yani feminizm bazı kadınlarda pozitif özdeğer, güçlenme veya bazı kadınlarda kronik mücadele hissi ve tükenmişlik yaratabiliyor. Bilimsel literatürlerde bu özellikle yüksek beklenti ile düşük kontrol hissi durumlarında tetiklenir. Burada çok kritik bir ayrım var. Feminizm eşittir toplumsal ve politik hareket. Yani hukuki eşitlik, sistem analizi, yapısal dönüşüm. Feminen enerji eşittir içsel beden hali. Yani güvende hissetmek, duyguları regüle edebilmek, bağ kurabilmek, sezgi ve kendini dinleyebilmek. Bunlar birbirini dışlamaz ama birbirine dönüşmezler. Bir kadın feminist olabilir ama feminen enerji durumunu kaybetmiş de olabilir. Bir kadın güçlü feminen enerjiyle hareket ediyor olabilir ama feminist aktivist olmak zorunda da değil. Burada asıl mesele şu. Feminizm zihinsel ve toplumsal bir çerçevedir. Feminen enerji ise bedende yaşanan bir deneyimdir. Sosyal medyada feminizm çoğu zaman sertleşme, erkek düşmanlığı, aşırı eleştirel söylemler şeklinde yanlış anlatılıyor. Oysa gerçek feminizm yıkıcı değildir. Yapıcıdır, herkesin özgürlüğünü savunan bir çerçevedir. Yanlış anlatım bazı kadınlarda öfke, tükenmişlik, yalıtılmışlık, hiper koruma modları oluşturabiliyor. Bilimsel araştırmalar özellikle sosyal destek sistemleri zayıf olan kadınların daha yüksek anksiyete yaşadığını gösteriyor. Yani feminizm psikolojik yük değil, bilinçli bir seçim olduğunda güçlendirir.
Peki, kadın biyolojisinde feminizm ve feminist olmak. Kadın biyolojisi hormon döngüleri, östrojen ve progesteron etkileri, limbik sistem tepkileri gibi kendine özgü dinamiklere sahip. Kadınların stres düzenlemeleri, vagus sinir aktivasyonu, parasempatik regülasyon, bağlanma ve sosyal destek için çok güçlüdür. Burada feminizm devreye şöyle girer. Eşitlik mücadelesi olmuyorsa sosyal destek artar, özdeğer artar, sinir sistemi regülasyonu güçlendirir. Ama algı yanlışsa sürekli mücadele, sürekli sosyal karşıtlık ve içsel zorlama başlar. Sinir sistemi sürekli alarmda durur. Bu da uyku bozukluğuna, kronik strese, yorgunluk ve kaygı artışına sebep olur. Peki, feminizm gerçekten kadına katkıları var mı? Bilim bu konuda ne diyor? Araştırmalar gösteriyor ki feminist kimlik toplumsal destek arttığında özdeğer artışına sebep oluyor, bağlanma ve güvenli bağlanmaya yol açıyor, duygusal regülasyon sağlıyor. Feminist kadınlar daha az içe kapanma, daha fazla sosyal bağ, daha güçlü psikolojik dayanıklılık gösteriyor. Bu veriler özellikle üniversite eğitimi almış kadınlarda, örgütlü topluluklarda yer alan kadınlarda çok net bir şekilde gözüküyor. Feminizm, feminen enerjiyle çakışabilir ama aynı şey değildir. İkisini de ayırt etmemiz gerekiyor. Feminenliğin zıttı peki nedir? Feminenliğin zıttı aşırı maskülenleşme değildir. Asıl zıtlık bağ kuramama, bedenden kopma, sezgiden uzaklaşmadır. Feminen enerji bedenle temas, hissetme, regülasyon ve güvendir. Bunların tam tersi kopukluk, duygusal bastırma, kontrol odaklılığı, sürekli tetikte olma. Bilim bunu şöyle destekliyor. Bastırılan duygular eşittir limbik sistem tepkilerini güçlendirir. Bağlanma kaçınma eşittir sinir sistemini sürekli harap eder. Feminenlik gerçek güven halidir. Maskülenlik tetikte kalma halidir. Açıklama kısmında bu konuyla alakalı sizi destekleyecek, size farkındalık yaratacak bazı kitap önerilerim olacak. Onlara da göz atmayı unutmayın lütfen. Şimdi geçelim pratik adımlara. Birincisi içsel farkındalık. Gün içinde kendine şu soruyu sormanı istiyorum. Bu düşünce bana güç mü veriyor yoksa beni yıpratıyor mu? İkincisi, bağ oluşturma pratiği yapmanızı istiyorum. Bir ilişki meselesi çözmek yerine o duyguya izin verin. Üçüncüsü, sosyal destek. Yalnız yürümek yerine topluluklarla temas kurun. Ama size uygun topluluklarla. Lütfen bu kısma dikkat edelim.
Dördüncüsü sınır artı güven. Ne için mücadele ettiğini bil. Ama bedenin regülasyonuna da izin ver. Bedenine uymayan bir şey varsa orada durmaman gerekiyor. Orada yanlış olan bir şey var. Onu tespit etmen gerekiyor ve kendini doğru gruba dahil etmen gerekiyor. Bedenine, zihnine, ruhuna uygun olanına. Lütfen buna dikkat edelim. Feminizm kolay bir etiket değildir. Feminenlik ise kolayca romantize edilen bir hal değildir. Gerçek güç istemek, artı bağ kurmak, artı regüle olmak, artı dirençli olmaktır. Bunların hepsi bir arada olunca gerçek güç ortaya çıkar. Bunların hepsi feminizmle, feminen enerjiyle ve en önemlisi kendinle dürüst olmakla ilgilidir. Bu bölümde bunların hepsini ele aldık. Eğer bu sana dokunduysa kanala abone olmayı unutma. Yeni haftada görüşmek üzere ve unutma. Bilgi seni aydınlatır ama uygulama seni özgürleştirir. Hoşça kal.